Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine 3D çiçek çalışması yapacağız. Bu modelleri yeni buldum, çok beğendim. Çok şık çiçekler, hemen arkasında göstermek istiyorum. İstediğiniz süslemelerde rahatlıkla kullanabileceğiniz harika bir model olduğunu düşünüyorum. Nerelerde kullanabiliriz derseniz, berelerinizde, şallarınızda, özellikle patiklerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ördüğünüz tüm örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle 3 renk yapmak istedim. İpim Alize Diva. Alize Diva ile çiçekler çok güzel oluyor. Patik ipiyle de denemek istedim ama yetiştiremedim. Vakitleri uymadı. Onunla da çok güzel duracağına eminim. Arkadaşlar bunları birbirine birleştirip hatta şal bile yapabilirsiniz. Şu şekilde uçlarını birleştiriyorsunuz. Bakın. Şu şekilde yaparak şal bile yapabiliriz. Krem bir iple muhteşem olacağını düşünüyorum. Gece elbiselerinin üzerine atmak için yapabileceğiniz harika bir şal olur diye düşünüyorum. Bunu da baştan söylemek istedim. Hemen yapımına başlayalım. Arkadaşlar ben yine Alize Diva şöyle uçuk bebek pembesi kullanmak istiyorum. Daha önce hiç bu renkten kullanmamıştım sanırım. Ve hemen şöyle tığımı da göstermek istiyorum. 2 numaralı tığ kullanacağım. Arkadaşlar öncelikle sihirli halkayla başlıyoruz. Eğer sihirli halkayı yapmayı sevmiyorum veya beceremiyorum diyen arkadaşlar da 4-5 zincir çekerlerse yeterli olur. Şimdi ben hemen çok kolay bir yöntemi var benim sihirli halkamın. Şöyle bir halka yapıyorum. İçinden tığımı geçirip bir zincir çekerek halkamı sabitliyorum. Yine de şurayı bırakmıyorum ki halkam bozulmasın. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve halkamın içine batırıp ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde olacak. 3 zincir çekiyorum. İlk başladığımızda 5, daha sonra 3'er zincir çekiyoruz. 3, başını doladım. Halkamın içine battım. İkili trabzan yapıyorum. Elimizi çok bol tutmayalım. Çiçek biraz sert olması gerekiyor. Çok bol olunca hoş durmuyor. Onu da baştan söyleyeyim. 2, 3, toplamda 5 tane halka yapacağız. 3 zincir, ikili trabzan. Şöyle halkamı biraz kapatayım. 1, 2, 3, Kaç halkamız oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ipimden tutup çekiyorum ve ortamı kapatıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane halkamı yaptıktan sonra tekrar 3 tane zincir çektim. Ve ilk yaptığım zincire, ilk çektiğim zincirin 1, 2, üçüncüsüne batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bu şekilde. Biraz yakınlaştıralım. Bu şekilde kapattım. Şimdi tek tek halkalarımın içine batırıp 5'er tane sık iğne yapacağım. İlk halkamın içine battım. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer halkamı batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuma geldim. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Burada tomurcuklarımızı yapacağız. Şöyle halkamın birazdan bunu bağlayacağız. Şöyle iyice çekelim, kapansın ortası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Şimdi bu zincirimin altından tığımı geçirerek şöyle etrafından dolaştırarak şu şekilde toplamda 12 kez toplayacağız ilmek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu şekilde tığımıza 12 kez ilmek doladık. Tığımın başına ipi doluyorum ve hepsinin içinden ipimi geçiriyorum. Şu şekilde. Bir zincir çekerek kapatıyorum. Şimdi bunu hemen önümde duran trabzanın tam tepesine bağlayacağım. Şöyle batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle oraya bağladım. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine aynı şekilde ilmek topluyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. İlmeğimi aldım tığımın üzerine, içinden geçirdim ve bir zincir çektim. Hemen bunu hemen önümde duran trabzanın tepesine sabitliyorum bu şekilde. Sırayla tek tek toplamda 6 tane tomurcuğumuz olacak arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben son tomurcuğumu da yaptım. Ve hemen ilk yaptığım tomurcuğun dibine batırıyorum. Ve kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Bu şekilde olacak. Toplamda 6 tane. Burada ilk yaptığım tomurcuğu şöyle eğiyorum. Bakın arkada şöyle yaptığımız sık iğnelerimiz var tam arkada. Şöyle tam netleşsin görmenizi istiyorum. İlk trabzana batıyorum. Kaydırma yöntemiyle şöyle ortaya gelmeye çalışıyorum. Tek tek batıp. Şöyle iki tane gelmemiz yeterli. Daha sonra bakın şurada tomurcuğun ipi var. Şurada. Hem ona batırıyorum hem arkadaki sık iğneyi batırıp şu şekilde geri kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Tomurcuğum daha öne bakar bir hal almış oluyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Hemen diğer tomurcuğa geçiyorum. Bakın hem burada tomurcuğun şu ilmeğinden hem de arkadan sık iğneden batırıp kaydırma yöntemiyle sabitliyorum zincirimi oraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğer tomurcuğa geçtim. Hem tomurcuğun ipinden hem de sık iğneden geçirdim tığımı, kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bakın tomurcuklar şöyle daha çok öne bakar hale geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğerine geldik. Diğerinde de aynısını yapıyoruz. Hem tomurcuğun alttaki ilmeğine hem de sık iğneye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Diğerine geldik. Aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın toplamda şöyle bu yapraklarımızın yuvaları olacak. 6 tane yuvamız olacak. 1, 2, 3, 4, 5. yaptık. Şimdi 6.'yı yapıyorum. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5. yapıyoruz. 6. nereden çıktı? 5.'yi yaptım. Şimdi 6.'yı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu da ilk yaptığım tomurcuğun dibine bakın. Şöyle kaydırma yöntemiyle sabitledim. Toplamda 6 tane yuvam olmuş oldu. Bu yuvalara yaprak yapacağız. Şimdi ilk yuvamın içine batırıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımın başını iki kez doladım. Battım yuvamın içine. 1, 2, 3 kere de yukarı çıktım. Bir zincir. Başını bu kez 3 kez doluyoruz. 1, 2, 3. Tekrar yuvama batıyorum. 1, 2, 3, 4 kere de kapatıyorum. Tekrar bir zincir. Bu sefer tığımın başını 4 kez doluyorum. 1, 2, 3, 4. Yuvamı batırdım ve 5 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yarım yaprağımızı yapmış olduk. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Başını tekrar 4 kez dolayacağım. Yaprağımızın yarısı bu şekilde. Şimdi de 5 kere de çıkarak aşağı doğru ineceğiz. 1, 2, 3, 4. Yuvamı batırdım. 1, 2, 3, 4, 5 kere de yukarı çıktım. Araya bir zincir çekmeyi unutmuyoruz. 1, 2, 3, 3 kez doladım. Batırıyorum ve 4 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir zincir.
Tığın başını 2 kez doluyorum. Batırıyorum. 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar yuvamın içine batıp sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar aynı yuvanın içine batırıyorum. Tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. Şu şekilde yaprağımızı yapmış oluyoruz. Hemen diğer yuvaya batırıyorum. Hemen oraya da bir sık iğne, bir sık iğne daha yapıyorum. 2 tane sık iğne başlangıcımız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Başını 2 kez doladım, batırdım. 1, 2, 3 kere de çıktım, bir zincir. 1, 2, 3 kere doladım başını, 4 kere de çıkıyorum. 2, 3, 4. Bir zincir. Şimdi 4 kez doluyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi 5 kere de yukarı çıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere yukarı çıktıktan sonra 3 zincir. 1, 2, 3. Başını 5 kez 4 kez doluyorum. Ve 5 kere de yukarı çıkıyorum. 2, 3, 4, 5. 3 kez doluyorum. Yuvamı battım. 1, 2, 3, 4. Bir zincir. Bu sefer başını 2 kez doladım. 1, 2, 3 kere de yukarı çıktım. Şimdi 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvamın içine battım. Kapattım. Tekrar yuvamın içine batırıyorum başını dolamadan sık iğne yapıp diğer yuvaya 2 tane sık iğne yaparak diğer yaprağıma başlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi yapraklarımız bu şekilde 6 tane yaprağımız olacak. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, son yaprağımı da bitirdim. Ve bakın ilk yaptığım yaprağın ilk sık iğnesinin tepesine, yaptığımız ilk sık iğnenin tepesine batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum ve yapraklarımız bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi çevresini sık iğne ile bir kez geçeceğiz. Bakın burada 5 tane yaptığımız zincirimiz var. Hemen tığımı batırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şuraya sık iğne yaptım. Hemen yanındaki araya batırıyorum. Tek zincir yaptığımız yerlere 1, 2 tane. Hemen onun yanındakine de 2 tane. 1, 2. Burada ortada 3 tane zincir yaptığımız yere geldim. 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Şimdi burayı bir pıtırcık yapacağız. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Bakın şurada 2 tane ilmek var. Oraya batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle buraya bir pıtırcık yapmış oldum. Tekrar aynı yere 3 zincir çektiğimiz yere batırıyorum ve 3 tane daha sık iğne yapıyorum. 2, 3. Şimdi hemen yanındaki araya battım. 2 tane sık iğne aynı yere. Hemen onun yanındakine batırıyorum. 2 tane sık iğne ve burada 5 zincir çektiğimiz yere geliyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İki yaprak arasına batırıyorum. Tığımın başını dolamadan kaydırma yöntemiyle buraya yaprağımın bir ucunu sabitlemiş oluyorum. Gördüğünüz gibi yaprağımız bu şekilde hazır oluyor. Hemen diğer tarafa geçiyorum. 5 zincir çektiğim yere geldim. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen yanındakine batırıyorum. Aynı yere 2 tane. Onun yanındakine battım. Aynı yere 2 tane sık iğnemi yaptım. Ortaya geldim. 3 tane sık iğne. 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 zincir. Hemen şu araya batırıyorum tığımı, ilmek alıp çekiyorum. Tekrar aynı yere batırıyorum. Pardon. 1, 2, 3. Hemen yanındakine battım. 1, 2. Hemen onun yanındakine batıyorum. 1, 2. Gördüğünüz gibi yapraklarımız çok hoş olmaya başladı. 5 zincir çektiğim yere geldim. 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6 ve bakın iki yaprak arasına batırıyorum ve yaprağımın ucunu oraya sabitliyorum. Hemen yapraklarımı göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoş görünüyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Ve son olarak iki yaprağın arasına batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum ve iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Hemen çiçeğimi göstermek istiyorum. Şöyle elimizde düzeltelim. Evet. Gördüğünüz gibi gerçekten çok hoş oldu. Çok şık oldu. Ben hemen ipliklerimi saklayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iplerimi de sakladım. Gayet güzel oldu. Şöyle hemen şu şekilde de şekil verebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenir, severek yaparsınız. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.